2'ye 2'lik matrisler kümesinin bir vektör uzayı olduğunu gösterelim. Bu küme için herhangi bir kısıt tanımlanmamış olup tüm 2'ye 2 boyutlu matrisler bu kümenin içindedir ve bu kümenin elemanları olan vektörlerdir. Farklı bir tanım yapılmadığından standart toplama ve standart çarpma kullanılmalıdır. 2'ye 2 matrisler için sayısal örnek kullanarak 10 şartı test edelim. X, Y ve Z şeklinde 2'ye 2'lik herhangi 3 matris alalım. Reel sabit olarak 2 ve 3'ü kullanalım. Birinci özellik, bu kümeye ait x ve y vektörleri toplamının yine bu kümeye ait bir vektör üretmesidir. X ve Y yerine bu kümenin vektörleri olan matrisleri koyalım. Sonuç matris toplama kuralı gereği aynı boyutlu bu iki matrisin eşleşen elemanlarının toplamı ile elde edilir. Elde edilen matris 2'ye 2'lik matrisler kümesinin bir elemanı olduğu için kapalılık şartı sağlanmış olur. İkinci özellik, alfa şeklinde bir sabitin x vektörü ile çarpım sonucunun elde edilmesidir. Skaler ile çarpım kuralı gereği 2'yi x matrisinin tüm elemanları ile çarptığımızda elde ettiğimiz matris 2'ye 2'lik bir matris olup yine aynı kümeden bir eleman olduğu için ikinci kapalılık şartı da sağlanmaktadır. Üçüncü özellik değişme özelliğidir. Değişme özelliğine göre yazılan eşitliğin sol tarafında birinci vektör olarak x matrisi ve ikinci vektör olarak y matrisi yazılırken sağ tarafında birinci vektör olarak y matrisi ve ikinci vektör olarak x matrisi yazılır. Matris toplama kuralına göre işlemler gerçekleştirildiğinde değişme özelliğinin sağlandığını göstermiş oluruz. Dördüncü özellik birleşme özelliğidir. X artı y'nin parantez içinde önce toplanıp daha sonra z vektörünün eklenmesiyle x vektörüne y artı z vektörlerinin toplamının eklenmesinin aynı sonucu verip vermediğini kontrol edelim. X, Y ve Z matrislerini yerlerine koyduğumuzda ve önce parantez içerisindeki işlemleri gerçekleştirerek daha sonra diğer matrisi eklediğimizde eşitliğin hem sol tarafında hem de sağ tarafında yapılan toplama sonucunun aynı olduğunu ve birleşme özelliğinin sağlandığını görmüş oluyoruz. Beşinci özellik toplamaya göre etkisiz eleman bulundurma özelliğidir. X vektörüne eklenen etkisiz elemanın yine x vektörünü vermesi gerekir. Burada 2'ye 2'lik bir x matrisine eklenen ve toplamaya göre etkisiz olan eleman 2'ye 2'lik bir sıfır matrisidir. Bu matris aynı kümenin elemanı olduğu için 5. özellik sağlanmış olur.
Altıncı özellik toplamaya göre negatif eleman bulundurma özelliğidir. X ile toplamı 0'ı veren 2'ye 2'lik matris, X matrisinin tüm elemanlarının aynı değere sahip fakat negatif olduğu bir matristir. Toplamaya göre negatif eleman bu kümede bulunduğu için 6. şart sağlanmaktadır. Yedinci özellik dağılma özelliği olup alfa şeklindeki bir sabitin x ve y vektörlerinin toplamı üzerine dağılması ile ilgilidir. Eşitliğin sol tarafında 2 çarpı x ve y matrislerinin toplamını, eşitliğin sağ tarafında 2 ile önce x matrisinin ve daha sonra y matrisinin çarpımını hesaplayıp toplamını alalım. Bu işlem ekranda görüldüğü şekilde gerçekleştirildiğinde eşitliğin sol tarafı ve sağ tarafının aynı olduğu gözlemlenir. Bu da dağılma özelliğinin sağlandığını göstermektedir. Sekizinci özellik alfa ve beta şeklinde alınan iki farklı sabitin toplamının x vektörü ile çarpılmasının bu sabitlerin x vektörü ile ayrı ayrı çarpılıp toplanması ile aynı sonucu verip vermediği ile ilgilidir. Bunu test etmek üzere eşitliğin sol tarafında dışarıda toplanan alfa artı beta sabitini x matrisi ile çarptığımızda elemanları 5, 15, 0 ve 10 olan 2'ye 2'lik bir matris elde ederiz. Eşitliğin sağ tarafında ise x matrisi önce 2 sabiti ile çarpılarak ve daha sonra 3 sabiti ile çarpılarak bu iki çarpımın toplamı hesaplanır. Sonuç aynı şekilde 5, 15, 0 ve 10 elemanlarından oluşan 2'ye 2'lik bir matris olup bu özelliğin sağlandığı gösterilmiştir. Dokuzuncu özellik birleşme özelliğidir. Alfa ve beta sabitlerinin kendi aralarında çarpılarak daha sonra bir x vektörü ile çarpılması ile alfa sabitinin beta sabiti ile x vektörünün çarpım sonucu ile çarpılmasının aynı sonucu verip vermediğini kontrol edelim. İlk önce alfa ve beta sabitlerini kendi aralarında çarpıp bu sabiti daha sonra x matrisinin tüm elemanları ile çarparak sol tarafı elde etmiş oluruz. Eşitliğin sağ tarafında önce 3 ile x matrisinin çarpımını gerçekleştirip yeni üretilen matrisi 2 sabiti ile çarpınca alınan sonuç eşitliğin sağ tarafında da aynı matrisi elde ettiğimizi gösterir. Birleşme özelliği sağlanmaktadır. 10. özellik çarpmaya göre etkisiz eleman bulunup bulunmadığının kontrol edilmesiyle ilgilidir. X matrisi ile çarpıldığında yine X matrisini veren çarpmaya göre etkisiz bir eleman olarak 1 bulunduğu için 10. şart sağlanmaktadır. Bu durumda 2'ye 2 boyutlu matrisler kümesinin bir vektör uzayı olduğu anlaşılır.
Boyut fark etmeksizin kısıtsız olarak verilen tüm matris kümelerinin standart toplama ve standart çarpma için vektör uzayı olduğu aynı şekilde gösterilir.